R. Hacda bedel. İbadetler üç kısımdır. Birincisi, yalnız bedenle yapılan ibadetler. Namaz ve oruç gibi. Bu tür ibadetlerde vekalet caiz değildir. İkincisi, sırf mal ile yapılan ibadetler. Zekat, fıtır sadakası ve kurban gibi. Bu tür ibadetlerde vekalet caizdir. Üçüncüsü, hem beden ve hem de mal ile yapılan ibadetler. Hac gibi. Bu ibadette aciz olmak durumunda ve zaruret halinde vekalet caizdir. Bizzat yapabilecek durumda olanlar için ise caiz değildir. Maliki mezhebinde ise hayatta olan bir kimse adına bir başkasının hac yapması caiz ve sahih değildir. Kendisine hac farz olduğu halde hac etmemiş olan kimse, ölümünden önce kendi adına hac etmek üzere bir başkasının bedel ile gönderilmesini vasiyet etmesi lazımdır. Malının üçte biri hac için bedel göndermeye yeterse, mirasçıların bu vasiyeti yerine getirmeleri gerekir. Yetmezse, vasiyetin yerine getirilmesi mirasçılar üzerine borç değildir. Şayet vasiyet etmemiş ise, mirasçılar vekil göndermekle yükümlü değillerdir. Şafii ve Hanbeli mezheplerinde vasiyet şartı yoktur. Vasiyet olmasa bile mirasçıların bedel göndermeleri vaciptir. Ancak mirasçıların tamamı veya bir kısmı masrafı kendileri karşılamak üzere vekil gönderip hac ettirmeleriyle de mükellefin hac borcu ödenmiş olur. Nitekim Hasam kabilesinden bir kadın veda haccı yılı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ya Resulallah, Allah'ın kullarına hacla ilgili emri babama binek üzerinde duramayacak derecede yaşlıyken ulaştı. Onun adına hac edersem borcu ödenmiş olur mu?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Evet, olur" diye cevap verdi. Buhari, Hac bir iki, Müslim, Hac yedi yüz on üç. Bir başka rivayette de Cüheyne kabilesinden bir kadın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Annem hac etmeyi adamıştı. Fakat hac edemeden öldü. Onun adına hac edeyim mi?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Evet, hac et. Annen üzerinde bir borç bulunsaydı sen onu ödemez miydin? Öyle ise Allah hakkını da ödeyiniz. Çünkü Allah hakkı ödenmeye daha layıktır" buyurdu. Buhari, Ceza-us Sayd yirmi iki.
Kendisine haccın ilk defa farz olduğu yıl hac etmek üzere yola çıkıp da haccını yapamadan yolda ölen kimsenin kendi adına hacca bedel gönderilmesini vasiyet etmesi gerekmez. Ancak kendisine hac farz olduğu yıl hac etmeyip daha sonraki yıllarda hac etmek üzere yola çıkıp yolda ölen kimsenin bedel gönderilmesini vasiyet etmesi vacip olur. Birincisi, farz olan hac için bedel gönderilmesinin şartları. Başkası adına bedel gönderilen kimsenin yaptığı hac, o kimse üzerine farz olan hac borcunun eda edilmiş sayılabilmesi için şu şartlar gereklidir. bir. Vekil olarak hac eden, ihrama girerken kendisini gönderen kimse adına niyet etmelidir. Çünkü vekil kendi adına değil, kendisini gönderen adına hac ediyor. Kalp ile niyet etmesi yeterlidir. Ancak dil ile falan kişi için niyet ettim ve ihrama girdim, falan adına telbiye ettim diye söylemek eftaldir. iki. Hac kendisine farz olan kimse, bizzat haccı eda etmekten aciz olmalıdır. Sıhhati yerinde olup bizzat hac etmeye gücü yeten kimsenin bedel göndermesi caiz değildir. üç. Adına hac edilecek kişinin aciz oluşu ölümüne kadar devam etmelidir. Ölümünden önce acizliği ortadan kalkacak olursa, vekilinin haccı yeterli olmayıp bizzat kendisinin hac etmesi gerekir. Hanbelilere göre özrü ortadan kalksa bile vekilin yaptığı hac yeterli olur. dört. Adına hac edilecek kişiye hac farz olmuş olmalıdır. Üzerine hac farz olmayan fakir kimse adına vekil tarafından yapılan hac nafile olur. Bu kimseye daha sonra hac farz olursa bizzat hac etmesi, aciz olduğu takdirde ise bedel göndermesi gerekir. beş. Başkasını kendi adına hac etmek üzere vekil tayin etmeden önce bizzat hac etmeye engel özrünün mevcut olması. Bizzat hac edecek durumda iken başkasını bedel gönderdikten sonra aciz olursa, adına yapılan hac yeterli olmayıp yeniden vekil göndermesi gerekir. altı. Vekilin masrafının tamamı veya çoğu gönderen tarafından karşılanmalıdır. Mirasçı varis olduğu kimse adına kendi parasıyla hac yapabilir veya yaptırabilir. yedi. Adına hac edilecek kişi hangi haccın yapılmasını istiyorsa vekil o haccı yapmak üzere mikatta ihrama girmelidir.
İfrat haccı yapmak üzere gönderilen vekil önce umre yapar. Sonra Mekke'den hacca niyet edecek olursa bu caiz olmaz. Eğer vekile ifrat haccı yapması emredilir de o kıran haccı yapacak olursa bu da gönderen adına yapılmış olmaz. Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise istihsanen caiz olur. Gönderen kimse yapılacak hac konusunda herhangi bir şey söylememiş, sadece hac yapılmasını istemiş ise vekilin ifrat haccı yapması gerekir. Gönderen vekile dilediğini yap derse o takdirde vekil dilediği haccı yapabilir. Ölen kimse kendi adına hac yapılmasını vasiyet eder, bunun için yapılacak masrafın miktarını veya ihrama girilecek yeri belirlerse orada ihrama girilir. İhrama girilecek yeri belirlemezse olduğu yerden vekilin gönderilmesi gerekir. sekiz. Adına hac edilecek kişi kendi adına hac etmesini vekilden istemelidir. Başkası adına izin veya vasiyeti olmadan yapılan hac, o kimsenin farz olan haccına sayılmaz. Ancak varis bu hükmün dışındadır. Ölenin mirasçısı vekil olarak kendi adına hac eder veya bedel gönderip hac ettirirse, ölenin haccı yapılmış olur. dokuz. Vekil için ücret şart koşulmamalıdır. Çünkü hac ibadettir. İbadetler ise ücret karşılığı yapılamaz. Ancak vekil masraflarına karşılık aldığı parayı normal şekilde harcar. Artanı ise dönüşünde iade eder. Şayet artan miktarı gönderen kişi vekile hediye ederse bunda da bir sakınca yoktur. on. Vekil olarak gönderilen kimse akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış olmalıdır. Buluğa ermemiş mümeyyiz çocuğun vekil gönderilmesi de caizdir. Bedel gönderilecek kimsenin önceden hac etmiş olması şart değildir. Ancak daha önce haccını yapmış bir kimsenin gönderilmesi eftaldir. Şafii ve Hanbelilere göre bedel gönderilecek kişinin önceden kendisi için hac etmiş olması şarttır. on bir. Vekil vasıtaya binerek hac etmelidir. Vasıta ücretini kendisine alıkoymak için yürüyerek hac edecek olursa, kendi adına hac etmiş olacağı için aldığı parayı iade eder. on iki. Vekil edilen kimse haccı bizzat yapmalıdır. Vekilin hac etmek üzere aldığı parayı herhangi bir sebeple başkasına devrederek kendi yerine onu vekil tayin etmesi caiz değildir. Ancak bu konuda kendisi yetkili kılınmış ise caizdir. Nafile olarak başkası adına hac etmeye gelince, bunda sadece vekilin Müslüman, akil ve mümeyyiz olması ve haccın ücret karşılığı yapılmaması şartları yeterlidir.